Merhaba çocuklar, nasılsınız? Hepimiz bomba gibiyiz değil mi? Sanat etkinliği yapmak için hazır mısınız? Evet, bravo, süper. O zaman haydi sanat etkinliği kitabımızı alalım. Yapıştırıcımızı, makasımızı ve kalemlerimizi aldıysak hemen başlayalım. Bugün sizinle sanat etkinliği kitabımızın altıncı sayfasındaki etkinlikle devam edeceğiz. Evet. Bu kitabı bir önce inceleyelim, bu sayfayı bir önce. Bir bakalım. Bir tablo var değil mi? Evet. Daha önce bu tabloyu görmüş müydük? Bu tabloda neler görüyorsun? Evet. Renkli renkli bir boya yapılmış. Neye benzettik bu tabloyu acaba? Neye benzettim bu tabloyu? Evet. Değişik bir tablo değil mi? Bu tablonun e, sahibi Joan Miro arkadaşlar. Evet. Daha önce Joan Miro'yu duymuş muyduk? Evet. Joan Miro. Ünlü bir ressam. Bu ressam Güzel Sanatlar Okulu'nu başarıyla bitirmiş ve Van Gogh, Picasso gibi çok başarılı ressamlarla da çalışma fırsatı bulmuş bir ressamdır. Joan Miro çalışmalarında orijinal figürlere, orijinal e, şekillere yer verip orijinal tablolar oluşturmuştur. Evet, baktığımız zaman tablomuza, evet, üçgen şekline benzer bir şekil görüyoruz, daire şekline benzer bir şekil görüyoruz ama birebir aynısı değil, değil mi arkadaşlar? Ve Joan Miro bu şekilleri kendi hayal gücüyle yapıp, kendi yorumunu katarak, kendi istediği gibi e, enerjisini katarak e, tablolarını oluşturan bir ressamımızdır bizim. Ve onunla ilgili size birkaç örnek daha göstermek istiyorum. Evet. Bakın. Burada da gördüğümüz gibi. Bakın. Ne kadar farklı. Değil mi? Evet. Bir tane daha. Bakın değişik figürler kullanmış. Ve değişik e, figürlerle değişik bir kompozisyon oluşturmuş.
Evet, bu figürleri oluştururken de Joan Miro e, geometrik şekillerden esinlenmiştir. Ve insan figürlerinden esinlenmiştir arkadaşlar. Evet, şimdi Joan Miro ile ilgili altta bıraktığım linke tıklayarak onunla ilgili güzel bir e, videoyu seyredeceğiz. Hemen o videoyu açalım ve Joan Miro kimdir, neler yapmıştır kısaca izleyelim. Evet arkadaşlar, Joan Miro ile ilgili bilgi edindiğimize göre Joan Miro'nun Gün Doğumu adlı tablosunu şimdi birlikte yapabiliriz. Evet. Şöyle bir tane de ben çıkardım daha iyi incelemeyi bilmek için. Bakın, Joan Miro'nun Gün Doğumu adlı tablosunda değişik şekiller kullanarak bu şekli duygularıyla esinlendirerek güzel bir e, tablo oluşturmuş. Şimdi biz de kitabımızda bu tabloya bakarak alttaki boş tabloyu boyayacağız. Haydi bakalım, kalemlerimizi ve kitabımızı önümüze aldığımıza göre başlayabiliriz. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Evet, hangi renkleri kullanmış Joan Miro? Evet, ana renklerimizden hangisini kullanmış mesela? Sarıyı kullanmış mı? Evet, sarı bir ana renkti. Süper. Kırmızıyı kullanmış mı? Evet, kırmızı da bir ana renkti. Ve son olarak ana rengimiz hangisiydi? Kimler hatırlıyor acaba? Mavi. Çok güzel söyledin. Evet. Kırmızı, sarı ve mavi bizim ana renklerimizdi. Evet, ben şimdi sarı renklimle başlıyorum. Sen de istediğin yerden başlayabilirsin. Bakarak boyuyorum. Joan Miro nasıl yaptıysa biz de aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş, sakin sakin boyayabilirsiniz. Ve bu, bu boyamayı yaparken bir klasik müzik açabilirsiniz kendinizi rahatlatmak için. Evet, kalemlerimin arasından yine devam ediyorum.
Evet, bakın ne kadar detaylı bir tablo, değil mi? Sizce Joan Miro bu tabloyu yaparken neler hissetmiş olabilir? Neler hissetmiş olabilir acaba? Gün doğumu tablosu ismini vermiş. Demek ki Joan Miro bu tabloyu yaparken sanırım e, bir gün doğumundan etkilenmiş. Gün doğarken nasıl doğar? Hiç gün doğumuna şahit oldunuz mu? Evet, gün doğarken güneş yavaş yavaş bizi aydınlatmaya başlar ve güneş yavaş yavaş bizi aydınlatır ve gökyüzüne çıkar, yükselir gökyüzüne ve artık geceden çıkıp gündüze gelmiş oluruz güneş sayesinde. Değil mi? Biz geceyle gündüzü nasıl ayırt ediyorduk? Gece karanlık oluyor, gündüz ise aydınlık, değil mi? Gece gökyüzünde yıldızlar, gündüz ise gökyüzünde kocaman bize gülümseyen bir güneş. Evet, bu şekilde devam ediyoruz boyamaya. Evet, nasıl gidiyorum? Beğeniyor musunuz? Sizler de harikasınız arkadaşlar. Evet. Şöyle yapıyorum. Bir de şu şekilde yapıyorum.
Çok güzel. Evet, geri kalan kısmını sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Geri kalan kısmını benim gösterdiğim şekilde, bakın ben bakarak boyadım aynı yerlerine. Siyah olan yerlerine dikkat ettim. Değil mi? Sarı olan yerine dikkat ettim. Şimdi burayı hangi rengimle boyayacağım? Burayı kırmızı rengimle boyayacağım. Burayı, evet, burada olduğu gibi yeşil rengime. Burayı ise burada olduğu gibi mavi rengime boyayacağım. Ama bu mavi mi daha iyi? Hangi mavi daha iyi? Açık mavi değil mi? Biraz daha açık mavi sanki. Şurası biraz daha koyu mavi gibi. Evet. Bu tablomuzu oluşturup fotoğraflarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bir arka sayfaya geçeceğiz. Yine Joan Miro'nun gün doğumlu parçası, parçasından bizler de kendimize bir kolaj çalışması yapacağız. Bunun için de yapıştırıcı, makas ve kağıda ihtiyacım var. Evet, yapıştırıcılarımızı, makasımızı ve kağıdımızı hazırladıysak başlıyoruz. Sayfamızı önce bir kopartalım şöyle tırtıklı yerlerinden ki kesmemiz daha rahat olsun. Evet. Sayfamızı kopardık. Haydi gelin bakalım. Birlikte başlayalım. Evet. Öncelikle şekillerimizi çıkartalım. Bu şeklimizin ismi neydi? Aferin, üçgen. Peki nereden anladım? Çünkü bir, iki, üç tane kenarı ve bir, iki, üç tane köşesi var. Değil mi? Evet, aferin. Şimdi yanındaki şeklimi çıkartıyorum. Bu şeklimizin ismi, aferin, daire. Daire şeklimizi de çıkardık. Daire şeklimizde kaç tane kenar var? Kaç tane köşe var?
Aferin size. Daire şeklimizde kenar ve köşeler yok öğretmenim. Daire şeklimizin kenarı ve köşesi değil, köşesi yok. Sadece yuvarlak kenarı var dediğinizi duyuyorum. Daire şeklimizin içi dolu. Evet, aferin size. Şimdi sıradaki şeklime geçiyorum. Bu şeklimizin ismi Bravo. Bravo. Dikdörtgen dedik. Harikasınız. Bunu da çok iyi biliyoruz. Dikdörtgen şeklimiz. Nereden anladık peki? Evet, aferin. İki tane eşit kısa kenarı var. İki tane eşit uzun kenarı var. Değil mi arkadaşlar? İki tane kısa, iki tane de birbirine paralel kenarları olmak üzere dört tane toplamda kenarı vardı dikdörtgenimizin. Ve tekrardan bu şekillerimize devam ediyoruz kesmeye, çıkarmaya. Burada bir sarı daire daha var. Onu da çıkartıyorum. Şöyle çıkardım. Dikdörtgenimi de çıkardım. Evet. Sizin nasıl gidiyor çocuklar? Herkes yapıyor değil mi? Bakayım herkes yapıyor mu? Aferin size. Çok güzel yapıyorlar. Aferin. Yapan, bana video gönderen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Sizin videolarınızı gördüğümde o kadar çok mutlu oluyorum ki. Size anlatamam. Böyle sizi kameradan size öpücükler gönderiyorum. Sizinle gurur duyuyorum. Çabanız ve azminizden dolayı. O kadar güç, güçlüsünüz ki sizi böyle gördüğümde ben de sizin için çok çok daha güzel etkinlikler planlayıp mutlu bir şekilde videolar çekiyorum. Size çok teşekkür ediyorum buradan.
Evet, şimdi de son şeklimi kesiyorum. Ve kestim. Bu da bir hangi şekil? Dikdörtgen mi arkadaşlar? Hayır, bu bir kare değil mi? Çünkü dikdörtgenin iki kenarı uzun, iki kenarı kısa. Bu bir dikdörtgen olamaz. Çünkü bunun iki kenarı uzun, iki kenarı kısa değil. Bütün kenarları aynı uzunlukta, eşit. Diğerinin ise eşit değil. Bu bir dikdörtgen, bu da bir kare. Karenin de dikdörtgen gibi bir, iki, üç, dört tane kenarı var. bir, iki, üç, dört tane de köşesi var. O zaman bunlar aynı değil ama kardeş diyebilir miyiz? Çünkü çok benziyorlar değil mi? Evet, diyebiliriz. Sizin de şekilleriniz bittiyse, kesme çalışmalarınız bittiyse yapıştırmaya geçebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi biz bu ıı, çalışmamızda çok güzel bir kolaj çalışması yapacağız. Şimdi bu e, kolaj çalışma, çalışmaları aynı olmak zorunda değil. Ben size örnek bir çalışma yapacağım. Sizler de bu çalışmayı istediğiniz gibi oluşturabilirsiniz. Evet, ben şöyle başlıyorum şuradan. Nasıl istersen, nasıl dilersen o şekilde yapıştırabilirsin. Ben şöyle başladım. Şuraya da karemi yapıştırdım. Şuraya şöyle bir daire yapıştırdım. Şu tarafa da yapıştırdım. Evet. Şöyle. Şöyle. Evet. Şöyle devam edeceğim. Üçgenden de şöyle yapmak istiyorum.
Şöyle yapmak istiyorum. Şunu şöyle yapayım. Şunu da şuraya yapayım. Evet. Evet arkadaşlar. Benim kolaj çalışmam bu şekilde oldu. Eminim sizden de değişik güzel fikirler gelecektir. Çok güzel çalışmalar gelecektir. Lütfen çalışmalarınızı bittiğinde bana fotoğraf ve video atmayı unutmayın. Çünkü sizleri çok özlüyorum. Bugünkü çalışmamız bu kadardı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.